Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte Papers, Please oynuyoruz. Dün en son bir Happy Wheels videosu yüklemiştim. Ve hani beklenenin altında bir destek geldi. Aynı zamanda maalesef bugün videom yoktu. Şu an son dakikada çekiyorum bu videoyu. Şu an kaç bakayım? Bugün 11'i 32 geçiyor. Evet, neyse. Kalktığım gibi direkt videosunu çekiyorum dediğim gibi. Bu Corman Drex'i yanlış hatırlamıyorsam reddetmiştik. Aynı zamanda daha fazla Papers, Please için de videoyu <laughs> beğenmeyi unutmayın gençler. Şimdi bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Evet. Yok, ajan değilim ben. Neden? Yok, ben sormuşum. Yok lan, o sormuş. Neyse. Gençler dediğim gibi diğer videoları da beğenirseniz, izlemeyeceksiniz bile en azından videoyu beğenip yorum atarsanız bana gerçekten çok destek olursunuz. Hani sadece Papers, Please'e like atıp yorum atıp geçmeyin. Mesela Happy Wheels'ı izlemiyorsanız ama yine de destek olmak için videoyu sadece beğenip yorum atıp çıksanız bile bana yeter açıkçası. Bu yüzden lütfen diğer farklı videolar yüklendiğinde de onlara da like atıp yorum atın. Şimdi bu sorunu çözeceksin, tamam. Tamam. Evet bakın. Ben ajan sen misin diye sordum ya. Evet. Herhalde yani. Çünkü mantıken sağ taraf, normalde sağ taraf benim de. Neyse boşver. Bilgi Bakanlığı'ndan bir ajan deşifre oldu. Olayla ilgili yardımcı olacağını söyledi. Bugünün sonlarına doğru muhtemelen bir ziyarete hazır ol. Üst düzey Koloniçalı diplomat Arstotzka şeyi çıktı. Ajanı çıktı. Ya ben bu Corman Durex Durex ne ya? <laughs> Durex başka bir marka. Hey, neydi ne bakayım, arkadaşlarını ziyarete geldin. Çok güzel. Ne kadar süreyle? 2 hafta sürecek. Tarihlere bakıyorum. Tarihler doğru. Boston daha doğrusu. Şey de var. Ne derler onun adına? Republia'da var. O zaman doğrudur herhalde. Evet. Doğru olduğunu düşünmekteyim açıkçası. Neyse ne diyordum? Biz bunu geçen bölümde reddettik ama bunun tekrar gelme ihtimali olabilir. Ben o yüzden bunu burada tutuyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi senin giriş belgen yok. Giriş belgesi yok. Şöyle. Ne dedin sen? Başka bir yere geçiş yapacaksın. Yalnızca 2 gün. Kaybettiysen kusura bakma yani. Hani bizim öyle standartlarımız yok yani kardeşim. Anlıyor musun? Ay Allah'ım çok yorgunum ya. Neyse ne diyordum. Çık yani. <laughs> Kusura bakma. Biz de hani salağa benzemiyoruz herhalde. Fazla zamanım yok. Bunları saklamalısın. Allah Allah. Niye? Onları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediliyorum. Bilgi Bakanlığı'ndan geliyormuş gibi davranıyor ama sana yalan söylüyor. Ben belge istersen tam da bunları verirsin.
Karıştırma sakın. İkisi arasındaki fark ne? İkisi arasındaki fark ne? Bunu vereceğim lan. Daha önce hiç gerçek belgeyi, doğru belgeyi vermedim biliyor musunuz? O yüzden onu vereceğim. Aktarma yapacaksın. Tamam, sıkıntı yok. Ne kadar süreyle? 2 gün sürecek. Tamam. Tamam, bu da olabilir. Yani sonuçta ne bileyim. Bunlar farklı görüşler. <laughs> Impor'a bakalım hemen. Impor var mı? Impor var tabii ki de böyle bir bölge. Geç kardeşim. Sana dosya versem ne yaparsın? Almazsın. Tamam. O zaman çık git. Şimdi geçen bölüm gelen kişi Arstotzka'ydı yanlış hatırlamıyorsam. O zaman Korman Drex gelecek yanlış tahmin etmiyorsam. Nesin sen? Republic'e geliş amacın diplomat. Diplomat olabilirsin ama yine de bir pasaporta ihtiyacın var hani. İnsan utanır der ki benim bir pasaportum vardı. Kusura bakmayın getirmedim der. Ha, adam ol böyle işte. Şimdi fotoğraflar benziyor. Republic'de böyle bir bölge var. Bunlar uyuşuyor mu? Bunlar uyuşuyor mu? Tamam. O zaman bir dakika bekle. Bir dakika. Son geçerlilik tarihi yok. Diplomatik yetkiler zaten öyle belgelerde. Ama bölgede açıkçası hatırlayamadım. Çelişkim oldu da. Ya doğrudur bu muhtemelen ya. Herhalde kontrol edeyim mi belgeyi acaba? Neyse boş ver. Sanmıyorum yanlış olduğunu, bakalım. Şuraya kadar geçtiğinde ceza yemediysek yoktur valla. Ya güzel. Evrak söyleyecek misin? Bilgi Bakanlığı'ndan geliyorsun. Tamam. Al kardeşim. Doğru belgeyi verdim bilerek. Rica ederim. Rica ederim. Bakın doğru belgeyi verdim. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ülkeyi karıştırıyoruz. Ne kadar güzel. Geliş amacın <laughs> göç. Tamam o da olur. Şunlara hemen bakalım. True Glorian şeyde mi vardı ya? Şu an var ya kafam çok durgun. O yüzden ama fotoğraflar uyuşmuyor. Saçını toplamıştır diye düşündüm de ilk başta. Ameliyat geçirdim. Peki. Sıkıntı yok. Sen yani o olduğunu iddia ediyorsan sıkıntı yok bizim için. Şimdi isim doğru. Ondan eminim. Şunlara bakalım. Bunlara eğer uyuşmuyor. Evet, geçmiş olsun. Al bunu, al al. Çok güzel. Ekstra paramız da oldu. 10 para zaten şeyden geldi. Bilgi Bakanlığı cart curtundan falan geldi. Şimdi bu adam başına da bize günün sonunda 5 dolar daha verilecek. Zaten 8 kişi geçirmişiz. 40 dolar normalde gelecek. Gözaltına aldığımız için ekstra para alacağız. İyi vallahi iyi. Kardeşim bak. Ben seni reddediyorum reddediyorum. Tekrar tekrar geliyorsun. Ben seni almayacağım ülkeye. Yok kusura bakma. Ben seni almayacağım. Hadi. Al.
Ya ne demek çabuk oku ya? Reddettim o kadar seni. Ne diyor? Savaş bu hükümeti açgözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendinde görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Ezik yıldızların düzeni. Yok kardeşim eyvallah. Ya of, gene geldiler. Oğlum adamı reddettiğim halde kasıtlı reddettim bu arada. Kasıtlı reddettim ülkeye bu şimdi ajan falandır diye. Gene adam ne yaptı ne etti girdi şey yaptı ya. Bana verdi o belgeyi. Hani bir kez reddettim, bir daha reddettim. Sen niye bir daha geldin ki? Bunlar uyuşmuyor, <laughs> geçmiş olsun. Vallahi buradan kurtaramazsın. Hani parmak izi falan da kurtarmaz bu olayı. Gel gel abi gel. Seni de alalım biz. Gel. Gel gel. Sıradaki. Sıradaki gelebilir mi? Merhaba. Daha tipini görmedim ama. Oha. Merhaba. Böyle adamları sevmiyorum. Sen kadınsın. Çalışma iznine geldin. Tamam, onda sıkıntı yok da senin kadın olup olmamanda sıkıntı var. Onu ne yapacağız? Tamam, ne biçim soru? Ben arıyorum kardeşim. Rastgele bir şey var. Ne derler onun adına? Sebep belirledim, tamam mı? İsimler uyuşuyordur. Şu an fotoğraf da uyuşsa yeter bize ve sen kadınım dedim bize. Ama kadın değilsin. Onu nasıl yapacağız? Burada pipi var. Pipin var bildiğin. Şimdi ne yapacağız? Yok, kusura bakma. Lütfen izin verin de geçin diyorsa emin olun. Hani klasik geçemeyeceği halde geçmeye çalışanlar oluyor. Ama şey olursa ne derler onun adına? Hani yok annem ölüyor, yok dedem ölüyor, yok işte eşim girdi ben giremedim he falan filan derse ciddi ciddi bir ihtimal geçirmek zorundasınız arkadaşlar. Geçirmek zorundasınız. Çünkü oyun direkt size para veriyor ekstra. Meşgulsen ben de meşgulüm bak. Evet'e basamadım al. Hayır'a bastım. Salak. Ya şöyle rahat rahat cevaplar veriyorlar ya. Bu nasıl bir özgüven ya? Nesin sen? Merhaba, hoş geldin. Arstotzka'ya göç ediyorsun. Abi ya adamlar ülkeyi bildiğin şey yaptılar. Mayın tarlasına çevirdiler. Pat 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 bombalar patlatıyorlar. Adam göçe geliyor ve ben bu adamı alabiliyorum ya. Düşünebiliyor musun? Ama böyle bir bölge yok. Biliyorum işte, klasik terörist. Ne bekliyorsun? Alayım ben seni, alayım. Abi ben anlatacağım şimdi. Ha. <laughs> Yalnız birazcık hızlı ol. İkinci şeyi istiyorum. İkinci şeyi istiyorum. Yeni kişi gelsin. Oh güzel. Şimdi gün bitti. Güzel. Son kişiyi aldık. Senin zaten sebebe ihtiyacın yok. O yüzden seni var ya rahat rahat her şeyini kontrol edeceğim senin. İbneliğim çıktı, kusura bakma. İsimler uyuşmadı zaten. Bölgelere bakalım. Bölgeler doğru mu? Sen o zaman şu parmak izini ver kanka. O sırada ben Arstotzka'da şey yapayım. Bölgelere bakayım.
Bölgeler doğru. Parmak izleri doğru mu? Sen bana asıl onu söyle. Uyuşuyorsa sıkıntı yok. Gel geç. İkinci ismim var dedi çünkü. Yani tamam. Gerçekten tamam. Geçebilirsin. Al kimlik kartını. Hadi. 14 çarpı 5'ten 80. İyi. Yok lan 70. Kafa da daha açılmadı <laughs> matematik konusunda. İki tane paramız var. Güzel. Kabin de güncelle. Hadi bugünlük bu onunla güncelle. Ekstra olsun. Kolença'da temizlik. Arstotzkalı casuslar bulundu. <laughs> Bu benim yüzümden oldu. Olsun. Aa şey geliyor. Gençler atıldık muhtemelen. Gençler hayırlı olsun. Doğu Grestin'den bir yetkili <laughs> geliyor. Geçmiş olsun. Gerçekten geçmiş olsun. Bu gelen adam %90 diyecek geri zekalı senin yüzünden oldu şöyle böyle falan gibi. Bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Ama hangi müfettişin geldiğine bağlı şimdi. Bir tane korkunç müfettiş var. Bir tane de tatlı müfettiş var. Mesela bu tatlı müfettiş bana göre. Evet. Buradaki müfettiş sensin demek. Evet benim birader. Yani benim ya yürü git suratına kapatıyorum. 8 ceza mı aldık? Oha lan. Oha. Bu ne? Bu bayağı şey ya. Normalde gümüş falan olurdu da. Utandırmam, tam sıkıntı yok da kardeşim. Yalnız bu güzelmiş ha. Daha önce altın plaketim oldu mu benim? Oldu herhalde. 3-4 defa bitirdim ben bu oyunu ama normalde gümüş veriyorlardı. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Nesin sen? Fotoğraflar uyuşmuyor zaten, onu sana söyleyeyim. Uyuşmuyor yani. 2 gün kalacaksın. Aktarmadır herhalde. Tamam, parmak izi versen o sırada. Ben de Obristan'a bakayım. Obristan'da böyle bir bölge bulunuyor. Kodlar doğru. Parmak izleri de uyuşuyorsa şeydir ama uyuşmuyor gibime geldi de uyuşuyor ya. Abi sana ne yapacağız? Nasıl şey yapacağız? Keşke videomu dün yükleseydim ya. Böyle yorgun yorgun videoyu çekmezdim. Gerçekten özür dilerim. Aa güzel, taba basınca artık şey geliyor. Kabini güncelledim ya. Gel geç. Kontrol etmedim. Umarım pişman olmam. Ve neden iki kişi geçmiş gibi gözüküyor? Merhaba, hoş geldin kardeşim. Skal var böyle bir yer. Diplomatsın, diplomat. Tamam. Tamam. Obristan diplomatı. Bunlar da uyuşuyorsa hiç sıkıntı yok diyeceğim de bir dakika. Muhtemelen ülke şeyinde, logosunda sıkıntı var ya. Bu kadar kolay olamaz çünkü. Düşünüyorum. Ama ne bileyim.
Bu kadar kolay geçebilmesi benim aklıma yatmıyor ya. Bir bit yeniği var bu işin içinde. Yokmuş demek ki. Hadi geç. Geç hadi geç. Ben senin gibi kaç tane geçirdim birader ya. Harbi diyorum. Hani kesin bir bokluk gelecek. Ben hissettim diyeceğim de gelmedi, güzel. Merhaba. Çok güzel. Çok güzel. Pasaport diye bir şey yok zaten birader, değil mi? Nereden geldim bilmiyorum. Kesin bu şeydir, Kolençalı'dır ha. Pasaport nerede? Pasaport nerede? Bana onu söyle. Çok güzel. Pasaport da ne diyor? Çok güzel. Hayda. Harika. Hadi görüşürüz. Kabul etmiyormuş. Bana ne? Kafasına şimdi bakın dipçik vuracaklar. İzleyin bakın bakın. Yo, hiç de bir hakka sahip değilsin. Bakın şimdi iyi izleyin. Dışık. <laughs> Artık yok. Bir hayat daha kaydı. Bakın götürüyorlar. Sırtını aldı götürüyor. Aynı bir kertenkelenin avını götürdüğü gibi. Ne yapıp ne edeceğini de bilmiyorum. O da ayrı bir şey ama. Kocanla yaşamaya geldin. Keşke şey olsa, böyle ailevi bilgileri falan da görebilsek. Hani kocamla yaşamaya geldim diyor mesela. Kadın evli değil. Normal geçiyor, anlıyor musunuz? Hani en azından şey olsa bir ne bileyim böyle insanların ailesini falan filan görebilsek gene güzel olacak da olmuyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani gerçekten yalan söyleyip söylemediğini anlayacağız. Bu muhtemelen ajan bakın. Rez alın. Rez alın. Genelde Arstotzka kimlik kartıyla ajan olarak geliyorlar buralara. Bölgeler doğru. Doğum tarihleri de doğru. İyi geç. Belki eyalet yanlıştır. Şu yanlıştır da doğrudur diye düşünüyorum. Değilmiş lan ajan. Kadından boşa şüphelenmişiz. Ya gel ya git lütfen ya. Of of. Onları geçir. Geçirmeyeceğim birader. Mikail. Mikail var. Bir de Stefani var. Evet. Mikail ile Stefani. Yarın gelecekler zaten. Tamam, güzel. Arkadaşlarını ziyarete geldin. 2 hafta kalacaksın. Yani bunlar uyuşmuyor. Onu ne yapacağız? <laughs> Al bunu. Hata olmalı değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değişti değil mi bir anda? Neler oluyor? Gözaltına alınıyorsun şu anda. Çok güzel söylüyor ya. Dışarı. Sanki Türkçe gibi. Bu oyun var ya, gerçekten Türkçe olsaydı çok güzel olurdu. Hani yamayla falan yapmasaydık. Aktarma yolcususun. Yalnızca 2 gün sürecek.
Kafama yatmadı ya seni geçirmek. Şeyde bölgede sanki sıkıntı var gibime geliyor. Yokmuş bak. Ama yani şüphelendim şimdi, doğruyu söyleyeyim. Gerçekten şüphelendim. Kusura bakma. Bazen böyle şey olabiliyorum. Ne derler ona? Kuşkucu olabiliyorum. Merhaba, hoş geldin. Elizabeth. Elizabeth var mıydı lan? Yok, Stephanie ile Mikail. Şunları kontrol edelim. Doğum tarihleri uyuşuyor. Belge tarihi uyuyor. Böyle bir bölge bulunuyor. İyi bakalım, geç. Yalnız bu fotoğraflar uyuşmuyor bence. Onlar da uyuşuyor. E nasıl oluyor? Nasıl oluyor o zaman? Ayda. İyi bakayım, geç. Yalnız burada şaşırsın birader. Normalde gerçekten gözün görüyor. Onu nasıl yapacağız? Niye öyle bir kimlik kartın var hani? Neyse. Bu arada kolay modda oyna diyenler olmuş. Ben kolay modda oynamam arkadaşlar. Çünkü kolay mod gerçekten kolay. Hani siz bile hani videoyu izlediğiniz halde zevk almazsınız videodan. O yüzden kolay moddan maalesef uzak duracağım. Fotoğraf uyuşuyor. Bölgeye bakalım. Impor. Impor'da böyle bir bölge yok. Bu Arstotzka'da yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım sen konuş o sırada. Yok, Arstotzka'da değilmiş. Angertia'daymış. Bunların pasaportlarına da keşke el koysak. Bu direkt hani adama veriliyor ya. Güzel olurdu. Gözaltına aldıklarımızın da belgelerine el koysak. Onları sonra kara borsada satsak ve ekstra para kazansak falan. Ne bileyim hani güzel yani. Boston. Boston şeyde değil mi? Değilmiş. Republia mı? Neye gelmiştiniz? Ziyarete bir ay sürecek. Tamam. Ama şu geçmiş. O yüzden sizi de reddedeceğiz sadece. Gözaltına almak için sebebimiz yok. Dur tam basacağım. Al. Vallahi çok güzel bastım. Bir bölümü olsa Allah çarpsın okurum ha. Pasaport görevlisi <laughs> olma böyle üniversite bölümü. Sen, ya abi senin niye boyun bu kadar kısa? Benim de boyum kısa ama olsun. 1.75'im. Arkadaşları ziyaret edeceksin. Güzel. Güzel. Bir ay duracaksın. O da güzel. Hayatı da güzel. Oo kebap. <laughs> Klasik şey böyle. Ne derler onun adına? Mahalle abisi. Aa, hayat size güzel. Ben var ya senin yaşında olacaktım. Eve girmezdim eve. <laughs> Böyle konuşuyorlar. Tabii sizin de böyle bir mahalle abiniz var mı bilmiyorum ama benim vardı. Göç. Ulan alarm çalıyor ya, artık o kadar tedirginim ki direkt diyorum ki direkt birisi daha kendini patlattı, bir can daha kaydı falan böyle. Zaten şuraya doğru giderse genelde patlatıyorlar kendilerini. Ceza var. Var tabii, geçersiz cinsiyet. Cinsiyete bakmadım.
Evet. Bu bölümlük bu kadar. Çok özür dilerim bu arada. Gerçekten çok yorgunum. Çok uykum var. Hani son zamanlarda tercihlerle vesaire çok uğraşıyorum. Bu yüzden hani en azından moral vermek için ne bileyim bir şeyler yapabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Videoyu paylaşabilirsiniz. Mutlaka videoları beğenin arkadaşlar. Yorum yapın. Öyle. Yarınki videoyu da mutlaka beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.